Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz.
Selamun aleyküm gençler.
Hepiniz nasılsınız? İyi misiniz? Biz çok şükür iyiyiz.
Çok şükür.
Bugün çıktık, arkadaşımızın yeni evine gideceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz geçen bir videoda bahsetmiştik. Ee, Abdullah kardeşimiz yeni ev aldı. Mobilya baktılar hatta Burak'la. Sipariş de verdiler. Geçen de hatta Bauhaus'ta avize e, seçmiştik. Ve bugün yeni evine gideceğiz inşallah. Yani bugün taşındı. Şu an her yer full koli ama e, çekebilirsem size bir ev turu çekmek istiyorum. Şu an oraya gidiyoruz. Ee, hadi bakalım. Biz geldik arkadaşlar. Tatlımızı da aldık. He?
Anneciğim ben de takılacağım.
Sen de yiyebilirsin, tamam mı? Ama bekle. Çatal mı alacaksın?
Anneciğim, anneciğim ben takılda tak çatalacağım.
Çatallayacaksın mı? <laughs> Tamam, aferin. Şöyle bir bana bir merhaba yap ya. Yakışıklı. Uykudan uyandı arkadaşlar. Biz de bu arada geldik. Aha.
Buyurun efendim, buyurun. Hoş geldiniz.
Aha. Minik.
Benim kızım.
Minik seni minik.
Nereye geldik kızım?
Gel, gel bir tanem benim. Hoppala. Heh.
Oh.
Haydi bakalım.
Oh.
Gel bakalım.
Anneciğim korktu mu?
Abdullah amcanın yeni evine geldik. Emine ablalar da burada. Hadi bakalım. Ay ay ay, dikkat dikkat.
Gel babacığım gel.
Bir, iki, üç de.
Oy benim yakışıklı oğlum.
Duyuyor baba.
Evet, buyurun bakalım.
De ki bizi unutma ya de. Heh. Ne yapıyorsun?
Hoparlör alacak mıyım? Ben almıyorum. Ya, şu anda çok yani bir bakarız ya.
Evet arkadaşlar, biz geldik. Eymen ne yapıyorsun? Yardım mı ediyorsun sen?
Evet annesi.
Ay bu arada burayı göstermem lazım. Biraz daha şöyle bir evi de gösteririz ama şu manzara çok güzel ya.
Buradaki sokaklar hep böyle ağaçlı.
Valla Abdullah işini biliyorsun, çok güzel.
Vallahi.
Gerçekten.
Baksana sarmaşıklar, marmaşıklar. Bir de ne güzel çok cam yapmışlar, ne kadar güzel olmuş görüyor musun?
Hiç bence perde bile gerek yok. O kadar güzel. Değil mi?
Aydınlık hep. Ne oldu? Anam düştü benim kızım. Hadi kalk. Kalk, daha iş yapacağız.
Kalk yürü hadi bak. Parkeler yeni mi yapıldı?
Ha, bunlar yeni. Bütün odaları e, parke yaptırdı ablam.
Aa, çok güzel. Aa, çok güzel.
Aha. Bak bunları daha geçen aldık ya Bauhaus'ta. Bunu, şunları.
Ay çok güzel o.
Bak bu harbiden yanlış yapmışlar, şeyler vermişler. Niye?
Yalnız bir şey söyleyeyim mi?
Ampulleri.
Şu
Sarı almışız ya. Biz sarı almadık değil mi Beyza?
Bu niye açılmıyor?
Beyaz aldık. Arkada kanka ondan biz.
bir be- beyazımsı gün ışığı aldık da.
En arkada sarı. Ama beyaz görünüyordu ya gene biraz.
Evet, orada biraz daha beyaz gözüküyordu.
Acaba çok ışık vardı diye mi öyle gördük biz ya?
Olabilir ya. Çok sarılar da vardı ya.
Sana bir şey diyeyim mi? Galiba bunlar doğru. Amber, amber daha şey koyu.
Kanka şu yatalım.
Çünkü hepsi aynı. Hani bir tane hani şey arasından bir tanesi de farklı değil ki.
Bunları gel.
Evet.
Buranın bir tanesi yok mu? Nerede o? O kapı açık onun orada.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Şu üstündeki metal var ya.
Hı hı.
Kapat bir bırak ışığı. Orada gri durmuyor muydu?
Evet, gri duruyordu.
<laughs> Gri duruyordu.
Kime duruyordu?
Nasıl gold duruyordu ya sanki.
Yok ya, ben gri gibi hatırlıyorum.
Gri duruyordu valla. Aa, ledleri de varmış kanka bak, bir iki tanesi bozuk.
Ha, onları takalım.
Onları takarız.
Ama çok güzel avize. Gerçekten çok güzel.
E baksana şu da çok güzel.
Aynen bu şekilde.
Bak diğerini antreye taktı bak ama. Getir gel abi.
Aa dur ona bakalım. Eymen dikkatli. Gel. Gel Mihra. Gel. Gel annem. Beraber bakalım. He? Evet. Çok yakışmış buraya ya. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Dolaplar falan hani çok güzel duruyor model olaraktan. Renk olarak da.
Şey yapalım şuraya. Üstte yer verelim. Şimdi ben sana vereyim.
Annem dikkatli ol, dikkatli, dikkatli. Annem o çok ağır, çok ağır, çok.
Çok ağır. Hadi beraber taşıyalım.
Eymen bak şunu da ver. Eymen.
Bakayım gel.
Evet Beyza Hanım.
Evet, Abdullah arkadaşımızın evine geldik arkadaşlar. Göstereyim mi? Direkt şimdi şurada giriş var.
Gösterelim hadi.
Bayağı beğendim ama ben evi.
Evet.
Bayağı hani hiç öyle aşırı eski durmuyor.
Evet evet.
Hemen şu sağ tarafında bir tane vestiyer var.
Nerede ya?
Bu şekilde.
Evet.
Sağına yapıyor maalesef.
Sonrasında biraz şu anda bugün mü taşındı?
Tabii tabii daha yeni taşınıyor.
Daha yeni taşınıyor.
Baksanıza kolilere.
O yüzden size böyle bir ev turu çekiyorum. Şöyle hemen şu tarafta kocaman bir oda var arkadaşlar.
Evet. Bura misafir yatak odası.
Evet ve e, burası aynen burası. Niye söylüyorsun? Ben söyleyeceğim. <laughs> Misafir yatak odası. Ben bu evde şeye bayıldım. Şu full manzara.
Bir de cam ya, her yer cam değil mi? Ne kadar güzel.
Çok güzel. Yani bir de camdan bakınca böyle bina falan görmüyorsunuz. Daha çok yeşillik görüyorsunuz.
Dina falan mı? <laughs> Hadi gel bakalım. Ay dur.
Şey kapılar boyandı mı? Sanki boyandı değil mi?
Evet evet kapılar beyaza boyandı.
Çok güzel olmuş. Çok güzel.
Yerler de e, odalarınki şey oldu bak, şu odalarınki parke oldu.
Aynen. Buradaki de çok güzel bence.
Buralar neydi biliyor musun? Eski parkeler vardı ya, böyle ince uzun tahtalar olurdu.
Ha.
Onlardandı.
Bence çok güzel olmuş böyle.
Evet.
Burası boş bir alan. Buraya isterse bir dresör, ayna ya da işte herhangi bir şey koyulabilir ya da ekstra dolap.
Değil mi? Evet.
Sonrasında ana yere geliyoruz. Salon. Burası şu an full.
Salon.
Herkesi görüyorsunuz.
Full. Burada takılıyorlar.
Herkes bir selam vermek isterse.
Evet gençler afiyet olsun.
Evet. Şurada masa gelecek değil mi? Buraya masa gelecek.
Aynen buraya şey yemek masası aldı Apo.
Şöyle mi? Şöyle, şöyle mi?
Fark etmez o nasıl ya avize gibi olur.
Tam avize dolaplar.
Aynen.
Avize gibi.
Tamam, çok güzel. Bir de şuradaki camlara bak.
Evet. Abi ne kadar güzel camlar Apo ya.
Hayır, resmen buraya tam.
Sanki ilk defa görüyorum.
Hayır şimdi daha çok böyle gördüm yani ne bileyim.
Sonra bir de burası var.
Buyur abla sen gel.
Çocuklar çizgi film izliyor. Şimdi çok da rahatsızlık vermeyelim.
Evet.
Şöyle.
Ama kapılar süper olmuş Apo. Beyaz.
Evet.
Beyaz rengi güzel oldu.
Çok açmış yani.
Burası hol.
He, şurada tuvalet var hayatım bir tane.
Burada. Aynen şunu şöyle küçük bir açayım.
<laughs> Işığı açamadın.
İnsanlar var mı? Aa, açılmadı mı?
Aşağı doğru. Heh.
Heh, bu şekilde.
Kapatmışsın.
Çok güzel.
Evet.
Lavabo arkadaşlar.
Evet.
Kapatalım.
Abla senin salona... Abla orayı çekmeyeceğim, göstermeyeceğim. Rahat olun ya. Üst...
Ha, öyle mi? Yok, bağırayım dediniz de.
Ben yukarıları gösteriyorum.
Yok yok, inşa, şey taşınma şu an zaten şey değil, sıkıntı değil.
Gel gel.
Olsun gene de. <laughs> Çok istemesinler.
Evet, aynen. Şimdi mutfağa doğru geçiyoruz.
Evet, gelelim mutfağa. Bayağı kocaman, bol dolaplı bir mutfak arkadaşlar.
Değil mi? Bak dolapları hiç elletmedi. Apo böyle doğal duruyor yani eski haliyle duruyor.
Aynen bu şekilde.
Evet bak bu tarafta da hayatım yine dolaplar var.
Aslında biliyor musun, sadece şu fayans arasında o beyaz yapışkanlar var ya, fayans gibi sırf o mesela bayağı değişir buranın havası.
Ha, olabilir.
Ya da şuradaki şeyleri de, tülleri de <laughs> bunları da çıkaracak ve gözükecek ve oraya en acayip güzel şeylerini koyacak.
Bak. O ne? Ana harbiden. Evet evet.
Ama işte hani
Bu da yeni buzdolabı, yeni fırın, e, mikrodalga.
çok güzel şey. Ay, ay.
Kız! Kız ne yapıyorsun?
Ödüm koptu.
<laughs> Ödü koptu Beyza Hanım'ın.
Beklemiyordum şu anda.
Elektronikmiş galiba. Bak şuraya basıyorsun hop.
Aynen.
Bak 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 hareketlere bak.
Ondan sonra burası da bayağı büyük bir tezgah arkadaşlar. Burada da yine şu şeyler var.
Evet. Aslında güzel de duruyor biliyor musun hayatım? Eski tip ama.
O eski şeyi veriyor. Aynen gerçekten.
Gençler bu da bakın Bauhaus'tan aldığımız mutfak avizesi.
Abi, aynen avize.
Ledler yine bir şey oluyor biliyor musun hayatım böyle pırpır oluyor.
Değil mi? Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şu an en doğalından çekiyoruz. Burada yine çok güzel bir cam var, masa var.
Evet.
Şurası da karşı tezgah gibi bir şey. Burası kahve alanı da yapabilir.
Evet.
Bu şekilde buradan çıkıyoruz.
Şimdi ince hole doğru devam ediyoruz.
Aynen.
Efendim oğlum geliyorum.
Evet, geliyoruz anne. Evet. Şimdi ilk önce şuraya gidelim. Burası bir kocaman yine. Gerçekten kocaman. Dediğimiz gibi şu an tam böyle taşınmanın içinde olduğu için her yer her yerde ama böyle boş boş değil.
Merhaba. Evet.
Dolu ama yerleşmemiş şeklinde göstermek istedik.
Aynen öyle.
Merak edenler de vardı biz hani yeni ev aldı de- deyince. Böyle güzel bir banyosu, duşakabini falan var. Oraları detaylı bir şekilde gösterebilirsin istersen girerekten.
Evet canım. Şöyle. Bu şekilde. Hemen karşıda da ne var biliyor musun? Çocuk odası gibi düşün ama arşiv olarak kullanacak Apo.
Aynen, biliyorsunuz Abdullah avukat arkadaşlar.
Evet.
Şöyle ışığını da açtık. Burasını arşiv odası olaraktan kullanacak.
Aha. Şurada bir gömme dolapları var. Gömme bu evin kendisinde var. Bunun, ha bu şunlar vardı.
Bu da vardı değil mi? Yok.
Şu arkadakiler vardı.
Ha, bu Apo'nun evinden değil mi?
Yok yok. Şunlar vardı.
Ha, tamam.
Şu sadece şu öndeki Apo'nundur.
Aynen. Ha, aha.
Aynen.
Yani burayı böyle işler için falan kullanacak arkadaşlar.
Evet. Arşiv odası gibi bir şey.
Aslında çok iyi oldu. Ondan önceki evlerinde salonun ortasındaydı değil mi?
Aynen öyle.
Aynen.
Bütün teçhizat.
Belki bir videoda görmüşsünüzdür.
<laughs>
Sonrasında aynen burası yatak odası arkadaşlar.
Evet. Yatak odası.
Bu arada biz şeyi unuttuk. Salonda balkon var. Orayı da göster birazdan.
Evet, evet, evet. Orayı da gösterelim.
Burası da kocaman yine aynen gömme dolap.
Hayatım. Gömme dolaba bak.
Aslında şimdi hani şey olsa beyaza boyayacağım bunları böyle, tamam mı?
Aynen.
Burada da balkon var.
Efendim oğlum.
Buraya işte ardiye gibi kullanabilir.
Evet.
Fazlalık eşyalarını koyabilir.
Tabii canım. Depo olur. Efendim oğlum.
Tamam gel hadi beraber içelim gel.
Hadi gel gel. Gel beraber içelim hadi gel.
Hadi ben balkonu da göstereyim.
Aynen.
Gençler bakın burada çok güzel bir balkon var. Şöyle. Eymen Buğra buraya girmiyoruz babacığım. Bakın buranın da manzarası çok güzel. Şöyle bir masa almış Abdullah. Biz burada akşamları takılacağız artık kardeşimle.
Biz arkadaşımızın evinden çıktık arkadaşlar. Hayırla uğurla otursun inşallah, güle güle. Şimdi de berbere geldik. Eymen Buğra'yla Burak e, tıraş olacaklar. <laughs> Eymen Buğra saçları falan kesilecek. O yüzden şimdi buraya geldik. Burada zaten biliyorsunuz berber Mehmet. Hem Mihroş abi bir saçları kestirsin, baba bir saçları kestirsin ya. He? Güzel kız seni. Hadi bakalım. Evet. Ne o? Bak başaklar var orada.
Hadi bakalım.
Şu saçın haline bakın, şu saçın. <laughs> Hadi bakalım.
Evet tıraşlarımızı olduk.
Çok güzel oldu abi.
Eymen göster bakayım tıraşını.
İzlerim nasıl?
Çiziklere bak çiziklere. Vay vay bir de buradan var.
Eymen bana bak.
Oğluşum.
Ne arıyorsun yavrum?
Abi ellerinize sağlık.
Bardak mı arıyorsun? Ayaklarınıza sağlık. Buyurun. Güle güle uzatsın.
Mehmet abim. Selçuk abim.
Eymen baksana be.
Evet gençler.
O bardaktan su içecek.
İçecek mi? Gel dolduralım. Tut babacığım. Tamam. Yavaş dökmeden tamam mı?
Biz eve geldik. Çocuklar oynuyor. Bir de bir kargo gelmiş, böyle göstermek istedim. Bakın ne yazıyor. Papatya görünce Mihra Aksa ile bağdaştırır olduk. Güzel günlerde giydirsin Alya Baby. Bu arada sayfanın linkini bırakacağım size. Sürpriz oldu bu arada bu kargo. E, hiç bilmiyordum. Şöyle bir papatya elbise yollamış. Çok güzel değil mi ya?
Çok tatlı.
Bayıldım, şu kol detaylarına bakın. Hele hele. Allah'ım ya Rabbim. Ya bu sayfadan ben hamileyken de alışveriş yapmıştım. Mihra'ya şey almıştım arkadaşlar. Böyle hasır bir şapka, üstünde ismi yazıyor. Bakın bir de şu, Allah'ım bu ne ya? Bu ne? Vallahi çıldır. Gerçi ben şu an bunu Mihra'ya giydirsem ne olur biliyor musunuz? Ayakları tam buraya gelir.
Tabii canım.
Bu ona şort yerine tam olur yani.
Şalvar gibi durur.
<laughs> Bol bir pantolon gibi olur. Ama gerçi harbiden giydirebiliriz bol pantolon niyetine.
İleride bakarız ya.
Çok tatlı duruyor bence. Bu da böyle bir tane üst arkadaşlar. Yine çiçekler var üzerinde. Çok teşekkür ederiz. Yani zaten sayfada çok güzel kız ürünleri var.
Evet.
Sonra bir de Bera Kids sayfasından. Bakın onu da göstereyim size.
Şu iki ürün geldi.
Ne sayfası?
Berra Kids. E, sayfanın linkini bırakacağım.
Aha.
Bakın şöyle bir e, aynen ayılı e, kot böyle elbise diyeyim size.
Ayılı.
Heh. Bir an söyleyemeyeceğim sandım. Bayıldım. Ben bunu zaten çok beğenmiştim ama bu Mihra'ya bayağı büyük. Muhtemelen Meyra Hafsa giyer diye düşünüyorum. Mihra giyene kadar bilmiyorum <laughs> kaç sene geçer.
Hı hı. Aynen.
<laughs> Ama çok güzel ya.
Güzel kız.
Şuna bak şuna.
Olmadı kestirir Mihra giydiririz annesi.
Çok. Ama hiç de kızını şey yapmıyor, görüyor musunuz?
<laughs> Yapmam.
<laughs> Ondan sonracığıma Eymen Buğra'ma da bir takım geldi. Zaten Berrak Kids sayfasından çok güzel yazlık takımlar almıştık arkadaşlar. Ee, yine çok güzel alt üst takımları var. Bakın bu ön tarafı, şu arka tarafı, bu da altı.
Aha.
Şunun rengine baksana.
Evet.
Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Şu kısmını da göstereyim. Burası da bu şekilde. Bayıldım. Çok güzel. İkisine de buradan çokça teşekkür ederim. Kargoları açıyoruz madem. Şeyi de gösterelim ya. Ben e, biliyorsunuz ki Meyra Hafsa'nın odası için düşünerekten aldım ama artık orası hem misafir yatak odası hem oyun odası olacak.
İyi.
Avizemiz.
Aynen. Üçüncü odaya avize.
Evet, bu arada o hiçbir şekilde bir işbirliği falan değil ama sayfanın linkini kesinlikle bırakacağım. Çok güzel ürün.
Onu ben tutayım da sen göster, havadan gösterelim.
Aynen, tamam tamam. Evet arkadaşlar, şimdi kalk bakayım, kalk kalk.
El emeği göz nuru.
Asamıyoruz şu an bir yere çünkü e, aynen bakın bu şekilde şu an görsellerde ekleyeceğim, biraz daha eğimli yapabiliyoruz.
Şöyle gösterelim.
Çok güzel bir avize, bayıldım. Linard Land sayfası, ben tam e, ismini ve linkini bırakacağım dediğim gibi bir işbirliği falan değil ama çok güzel ürünler yapıyor. Yani sadece böyle değil, yana görseller de ekleyeceğim. Farklı renklerde, şeylerde dantelli bile yaptırabiliyorsunuz.
Allah Allah.
Yurt dışına da yolluyor bu arada. Sayfada gördüm.
Süper.
Ee, yurt dışından çok sipariş alıyor. Hatta kafeleri falan da yapıyor böyle dekor mekor.
Çok güzel ama böyle şey eskitme duruyor ya.
Evet.
Çok hoş.
Çok güzel. Şu içindeki şu ben bej rengi, krem rengi seçtim ama farklı renkler, tüller de e, kullandırabiliyorsunuz dediğim gibi. Bayıldım ve inşallah o üçüncü odamıza e, çok yakışacak.
Evet.
Dediğim gibi orası aslında Meyra'nın odası diye düşünmüştük ama sonradan değiştirdik. Gerçi yine de Meyra'nın avizesi olur yani ileride kullanabilir.
Evet. Hadi hayırlı olsun bakalım.
Hayırlı olsun bakalım. Bu arada soruyorsunuz benim şu minnoşlar ne oldu diye. Bakın bu fesleğen arkadaşlar, buradan bayağı bir çıktı. Hatta yine bir sulamam gerekecek şu, şu tarafı en azından. Ee, şöyle minik minik çıktılar. Burası naneydi. Onun tohumu da bir tuhaftı. Böyle toz gibi bir şeydi. Bir tane görebildim. Başka göremedim. Maydanoz hiç çıkmadı. Ee, bunun için ama zaten çok çok geç çıkar dediniz. Artık bakacağız artık arkadaşlar. Deniyorum. Açıkçası sonra pişman oldum. Keşke fide şeklinde alsaydım. Hiç uğraşmasaydım bu kadar dedim ama bakalım, ben biraz böyle sabırsız bir insanım.
Bu tarz şeylerde hele ki. Hani tabii ki böyle hani baştan tam anlamıyla beklemek, sabretmek, belki de hani böyle çıkışını izlemek falan güzel ama hani fide şeklinde alsaydım <laughs> daha rahat ederdim diye düşündüm. Ee, sonra baktım çevremde de herkes hani bahçesi olanlar hep fide şeklinde almış ekiyorlar. Vallahi keşke öyle yapaydım dedim ama göreceğiz artık. Olmazsa şu ikisine fide şeklinde başka şeyler ekerim. Ee, ama burada dediğim gibi fesleğenimiz büyümeye başladı. Bütün o e, fikirleriniz, işte bilginiz için de çok teşekkür ederim. Yani ben de ilk kez yapıyorum dediğim gibi. Umarım büyütebilirim. Bakalım. Bu şekilde bunu da göstereyim dedim böyle aklıma gelmişken. Çünkü soruyorsunuz hiçbir şey çıktı mı diye. Böyle minnak minnak çıktı. Biraz düzensiz çıktı ama göreceğiz artık.
Abi ne yapıyor Mihra? Abi uyuyor mu? <laughs> Gıdı gıdı yap abi. Gıdı gıdı yap abi. <laughs> Cici. Cici. Günaydın babacığım. Çiziklerin de pek güzelmiş. Basma, dikkat et abiye. Aa düştü düştü düştü. Anam. Anam düştü düştü düştü. Hoppa. Oğluşum. Kalkalım mı? Uykucu oğlum benim, uykucu. Bak bak çiziklere bak. Nasılsın?
Ya.
<laughs> Bu kurban olurum. Ya senin yaradana var ya. Seni var ya bize veren Allah'a. Allah'a. Mihraksa abine. Şşt, hayır hayır, dikkat et abiye. Olmaz. Gel bu taraftan. Bu taraftan. Gel, bebek kadar boyun var ha bu. Amigurumi kadar boyun var. Türlü türlü huyun var. Gençler bu arada ben şu ön tarafı sökmeyi düşünüyorum. Eymen buğra artık kendi girsin, yatsın, kalksın, çıksın diye. Burada alışsın ki çünkü yeni evde yatağı öyle olacak. Direkt inip çıkabilecek. Ay. Ne yapıyorsunuz siz bakayım? Abi kardeş sevgisi. <laughs>
Hadi.
Evet, burayı çıkardık. Şimdi oğluşum indi. Bir çık bakalım babacığım yatağına. Şurayı da biraz açtı annesi. Basamak gibi.
Aynen. Öbür türlü biraz zor çıkar yani.
Hop.
Zor çıkar.
At kendini. At yatağa. <laughs> Nasıl, güzel mi?
<laughs>
Güzel.
Ay sevindim değil mi?
<laughs> Nasıl sevin?
Artık akşam kendin geçip yatabilirsin babacığım.
Ama dikkatli ol, düşebilirsin, tamam mı?
Evet. Sabah da kendin kalkıp yanımıza gelebilirsin, tamam mı? At, at düştü.
Hoppala.
Hadi in bakalım.
Hadi in bakalım.
Ha ha ha.
<laughs> Allah'ım ya.
Kötü adam gülüşü. Annesi Mihra'ya bakar mısın?
Gel. Hadi in bakalım annem güzel.
İn babacığım.
O basamağa baka, basabilirsin.
Bak buraya basabilirsin, tamam mı? Şuraya basarak inebilirsin.
Arkanı dönerek de olur. Evet, aferin.
Evet, arkanı dön. Çok güzel.
Mihra.
Bas basamağa bas, öyle in babacığım. Bas oraya. Heh, diğer ayağını da çıkar. Neyse, öğreneceğiz artık.
Biraz yüksekti ya, ondan şey.
Olsun.
Birazcık bastı.
Ne oldu?
<laughs>
Birazcık ne yaptın?
Birazcık basmadı.
Hadi oraya bas babacığım, ters in.
Basamadın mı? Ay, gel bak ben sana göstereyim. Şu ikisine bakın. Sürebilir misin Eymen Buğra? He? Bu arada arabamız artık oluyor. Ee, Burak aküsünü falan götürmüştü. Aküsü çalışmıyormuş. O yüzden olmuyormuş.
Anneciğim.
Efendim?
Ama kırmızı.
Kırılmış mı? Tamir mi edeceksin? <laughs> Açayım mı annem? Ee, ve aküsünü işte o yüzden yeni aldı. Ee, çok da güzel oldu. Sonrası, sonrasında bütün kabloları güzelce ayarladı ve oluyor. Yani muhtemelen aküsünde bir sıkıntı vardı. Biliyorsunuz ki uzun zamandır balkonda duruyordu. Aslında ilk aldığımızda eve çalışıyordu. Sonra ne olduysa anlamadık aküde. Biz hatta acaba çocuklar kabloları bir şey mi yaptı diye şüphelendik ama e, öyle bir şey de değilmiş. Aküdeymiş sorun ama e, hani uygun bir fiyata halletmiş olduk arkadaşlar. Akü çok da pahalı değilmiş açıkçası. Öyle şimdi mutluyuz çünkü yazın evimizin orada bol bol böyle gezerler. <laughs> Mihroş da zaten bayılıyor. Eymeniko da bayılıyor. He annem. Mihra sen de binecek mi abiyle? He? Tipe bakın tipe. Bakışlara bakın. Ne varmış orada? Ay temizle arabanı. Birazdan da minnoşlarımın uyku saati. Efendim annem. Ben de şuradan görüyorsunuz. Bütün yastık kılıflarını evde işte yatağımızın oradaki, salondaki hepsini yıkanmaya attım arkadaşlar. Tertemiz yaptım. Ama arka arkaya gidiyor. Öne git öne. Aferin. Yavaş annem yavaş. Bu arada şöyle şey kumandası da var. İstersek kendimiz de yönetebiliyoruz da Eymen Buğra artık kendi hallediyor. Ama Mihroş. <laughs> Mihroş Mihroş.
Bu arada Burak'ın e, dolabını tertemiz yaptık. Onu da size göstereceğim. Ya tertemiz dediğim bütün düzenini hallettik. Bütün o e, yeni eve nasıl gidecekse öyle hallettik. Yani e, ayıklanacaklar ayıklandı. İşte bütün askılar silindi. Ama zaten detaylı bir tekrar paylaşırım. Kitap canavarı. Evet arkadaşlar, Allah'ım sesim de böyle bir gidiyor bir geliyor, kusura bakmayın. Biraz böyle hafif bir nezleyim, böyle bir şeyler kapmışım gibi ayakta atlatmaya çalışıyorum. E, dolaptan bahsetmiştim. Buranın dolabını düzenledik. Zaten şu e, mont kaban kısmını hani dışarıda giymelik, üste atmalık bütün ceketler burada. Burada da üstleri var. Böyle bir şekilde dizdik. Gömlekler, işte kısa kollar falan. Yeni evde üç tane böyle ayrı ayrı bölme olacak. Hepsini direkt oraya dizeceğiz. Bütün askıları falan tertemiz yaptık. İstediğimiz gibi düzenledik. Aynı şekilde pantolonları, işte takım elbiselerini falan da düzenledik. Tertemiz oldu. Direkt buradan böyle alacağız. Ee, bana bir poşet yöntemi yollamıştınız Instagram'da. Onunla birlikte direkt yeni eve götürüp dolaba asıp daha rahat oluyor. Sadece Burak'ın tarafını yaptım. Önümüzdeki günler benim tarafı da yapacağım. İnşallah orası zaten en uğraştırıcı kısım olacak. Böyle böyle işlerimizi hallediyoruz. Gerçekten ama çok çok içime sindi. Böyle sizinle de paylaşmak istedim. Ee, evet, bu videoyu da artık burada kapatacağım. Umarım hepinizin beğenmiş olduğu bir video olmuştur. Beğendiyseniz abone olup beğen butonuna basarsanız çok seviniriz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.